Kayyum zulümdür, kayyum talandır. 8 yıllık geçmişlerinde yaptıkları talan, hırsızlık gün yüzüne çıkmıştır. Kayyum Kürt halkının iradesini yok saymadır. Bizler de kayyuma karşı demokratik haklarımızı dile getirmek için Perşembe günü Hakkari'de yapılacak büyük mitinge tüm halkımızı davet ediyoruz. Perşembe günü saat 8'de Şuas Petrol Bulvarı'nda hareket edeceğiz. Ve buradan bütün halka sesleniyoruz. Kürt halkının iradesini yok sayan kayyum zihniyeti gidene kadar mücadelemizi devam ettireceğiz. Tüm halkımızı, tüm bize yakın olan insanları, yurtsever, demokratik sivil toplum kuruluşlarının tümünü Perşembe günkü mitinge davet ediyoruz. Kayyum gidene kadar mücadelemiz devam edecektir.
3 Haziran günü Colemêrg'de yine bir kayyum darbesiyle karşı karşıya kaldık. 3 Haziran'dan sonra yürütülen süreçte Colemêrg Belediyesi eş başkanımız 10 yıllık bir yargı kumpası neticesinde hakkında mahkumiyet kararı verilerek ve hükmen tutuklanması yönünde karar verilerek Colemêrg halkı başta olmak üzere tüm Türkiye halklarının iradesi kayyum gaspıyla, kayyum faşizmiyle tekrar gasp edildi. Bu irade gaspına karşı, bu kayyum faşizmine karşı günlerdir Colemêrg halkı başta olmak üzere bütün Kürdistan'da halk iradesine sahip çıkıyor. Bu doğrultuda 13 Haziran Perşembe günü Hakkari mitingine yönelik bir çalışma başlatılmış olup bizler de Perşembe günü Hakkari'de yapılacak olan Büyük Hakkari mitingine tüm demokratik kamuoyunu, tüm halklarımızı, tüm sendikaları, demokratik kitle örgütlerini ve bu noktada emek veren, çaba gösteren, mücadele eden, direnen bütün halklarımızı büyük final mitingine davet ediyoruz.
100 yıldır Kürt halkının dilini, kültürünü, varlığını, statüsünü reddeden ve son süreçte Kürt halkına seçme ve seçilme hakkını tanımayan, seçme ve seçilme hakkını gasp eden bu anlayışa karşı 13 Haziran'da, 13 Haziran Perşembe günü Büyük Hakkari mitinginde Hakkari'de buluşalım diyoruz.